Mücadelede akademisyenlerin ve öğrencilerin sesini çoğaltmak amacıyla bir araya geldiğimiz 91. mezun nöbetimiz. Ülke tarihinin en büyük deprem felaketlerinden birini yaşadığımız 6 Şubat Pazartesi gününden bu yana yastayız. Depremde hayatlarını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı ve sabır, yaralılara acil şifalar, bölgede adeta var olma savaşı veren herkese direnme gücü diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Tüm Boğaziçi bileşenleri olarak depremzedelere elimizden gelen desteği ilk günden beri sağlamaya, uzun soluklu bir dayanışmanın her safhasında yer almaya çalışıyoruz. Yaşadığımız bu ağır felaketin nedenlerini her an sorguladığımız yönetim zafiyeti karşısında kaygı ve korkularımıza büyük bir öfkenin de eşlik ettiği bu zor günlerde atılan yanlış adımlardan biri de KYK yurtlarının depremzedelere tahsisiyle üniversitelerde uzaktan eğitime geçilmesi kararıdır. Depremin yol açtığı barınma krizini ortadan kaldırmak için alelacele atılan bu adımla yurtlarda ikamet eden öğrenciler bir gecede tahliye edilmeye başlanmış, mevcut mağduriyetlere yenileri eklenmiştir. Öğrenci yurtları depremzedelerin asgari yaşam gereksinimlerini karşılayacak düzen ve donanımda olmadığı gibi bu soruna geçici çözüm olabilecek çok farklı seçenek de pek çok şehirde mevcuttur. Üstelik pandemi döneminde zorunlu olarak uygulanan çevrimiçi eğitimin olumsuz etkileri de henüz hepimizin hafızasındadır. Eşitlik ve kapsayıcılık açısından ortaya çıkardığı sorunlar başta olmak üzere kampüs hayatını fiilen ortadan kaldıran bu uygulama, eğitim ve öğretimin niteliğine büyük hasar veren bir uygulamadır. Toplumsal travmanın yoğun olarak yaşandığı bir dönemde öğrencilerin üniversitelerdeki sosyal hayata dahil olması, akranları ve hocalarıyla bir arada yaşaması, ihtiyaç halinde psikolojik desteğe kolayca ulaşması hayati önem taşımaktadır. Ayrıca uygulama sadece eğitsel ve psikolojik değil, teknik sorunlar da barındırmakta, deprem bölgesinde yaşayan öğrencilerin eğitime erişimi riske atılmaktadır. Tüm boyutları değerlendirilmeden alınan çevrim içi eğitim kararından bir an önce vazgeçilmesini, öğrencilerin eğitim hakkının ellerinden alınmamasını ve onlara yeni mağduriyetler yaşatılmamasını talep ediyoruz. Afet koşullarında yüz yüze eğitiminin sağlıklı bir biçimde yürütülebilmesi için her üniversitenin özel koşulları ve imkanları uzmanlar tarafından değerlendirilerek kamu yararı gözeten çözümler bir an önce üretilmelidir.
Deprem bölgesinde yaşayanların tarifsiz duygularla mücadele ederek dayanışmayla ayakta kalmaya çalıştığı, uzaktakilerin uyumaktan, üşümekten utandığı şu günlerde nasıl bir karanlıkla karşı karşıya olduğumuzu maalesef çok ağır bir travma bize açık bir şekilde gösterdi. Liyakatsizliğin, kayırmacılığın, iktidar hırsının, partizanlığın ve bilim düşmanlığının ağır sonuçlarını canımızla ödediğimiz bu zor, zor günlerde karşımızdaki organize kötülüğe dayanışmayla dur diyecek, yaralarımızı hep birlikte saracak ve bu büyük felaketten ders alan bir toplum olmayı mutlaka öğreneceğiz. Keyfi kararlar ve kifayetsiz kadrolarla iyi ve doğru ne varsa ele geçirerek içini boşaltan, sadece iktidarını korumak için hareket eden, üniversitemizde de 2 yıldır mücadele ettiğimiz bu baskıcı yönetim anlayışının bizi sürüklediği yer ortadadır. Siyasi amaçlara hizmet eden hukuksuz uygulamaların ısrarla sürdürüldüğü, hukukun baskısı ve yıldırma aracı olarak kullanıldığı, bilimin göz ardı edildiği bir ülkede hiç kimse güvende değildir. Ve özel, özgür ve demokratik üniversitelere duyduğumuz ihtiyaç hiç bu kadar önem taşımamıştır. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Kabul
etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz,
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz,
Leyla'cığım ağzına sağlık.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Arkadaşlar, Cuma günü Güney Kampüs'te buluşmak üzere. Katılamayanlar da yurt dışında olanlar veya başka şehirde olanları da gelecek pazar günü gene bekliyoruz.
Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler
Geçmiş olsun, başınız sağ olsun.
Uğurlar diliyoruz.
Sağ olsun. Geçmiş olsun.